Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Öncelikle başta annem olmak üzere sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlarım diyorum. Hemen oyunumuza başlayacak olursak, e, bugünkü oyunumuz Fish Feed and Grow oynayacağız arkadaşlar. Single player'da oynayacağım. E, hatta Rift'te ölüm maçı atmak istiyorum ilkten. Bakayım. Tek alabiliyorduk valla. Öldük gitti. Şunu mu alsak? Neyse, piranha olarak başlayalım. Şöyle sürü halinde takılalım bakayım. Az yüzeye doğru gideyim. Aa, şurada bir balık. Bu kılıç balığı. Dal dal dal. Lan gelen yok mu bizden? Allah. Şunu yesek var ya çok büyüyeceğiz. Dal dal dal. Aferin aferin. Lan bana da bırakın. Lan bıraksanıza. Aa lan hiç bırakmadılar. Ya şu piranalar oynamayı da bu yüzden sevmiyorum ya. Hiçbir şey bırakmıyorlar arkadaşlar. Şurada bir balık daha. Ha, şunu da yiyelim. Aşırı çok pirana var ve bütün balıkları yiyorlar. Lan ölmeyelim. Ha? Ekran değişti, ekran. Güzel. Ölmeden hadi hadi. Tamam. Lan oğlum gidin şuradan ya. Ya ben ulan ben sizin balığınıza çökmez miyim? Ah, bizden biri öldü. Gel buraya, gel buraya. Ölme sakın sakın. Hadi levelimiz büyüyecek, az kaldı. Şöyle sağ tıkla şu karidesleri falan yiyebiliyoruz arkadaşlar. Şurada yakaladım birini. Gel lan buraya. Sakın ölme, sakın. Sakın. Tamam, çok güzel. Aldık yengeci daha. Ya lan bir gidin şuradan ya. Nereye gitti o balık? Sessizce avımıza yaklaşıyoruz. Aha. Dal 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 dal. Dalın lan. Çok güzel. Onu da yedik. Aha, level atladık. İki level aldık. Biraz daha büyük arkadaşlar. Şöyle tipimize bakın. Çok iğrenç bir şey. Arkada beni götürüyorlar. Dal dal dal. Dal dal.
Biraz yiyemedik ya. Ya şu karidesleri topla, karidesleri. Çok güzel. Dal dal dal. Oo, bizimkiler büyümüş, bizim bizimkiler. Onu da aldık az bir şey. Çok güzel. Aha. Büyük balık, büyük balık. Ye ye ye. Abi bu bize tek attı. Çok büyükmüş ya. Ben tek atmaz sanıyordum. Bir levelden devam ediyoruz ya. Ya bunlar öldü büyük ihtimal. Aynen ölü gibi duruyorlar çünkü. Anlaşılan. Ay, sakın gelme. Tek attı. Allah, geliyor mu? Geliyor. Geliyor, kaçın. Bana geliyor. Şu an buranın reisi o. Kaçma lan, gel buraya. Bayağı hızlılar ya. Yetişemedik. Şöyle şunları toplayak da bari. Yengeç mengeç yok mu şurada hemen? Ha, gel şöyle. Gel. Az bir işe yarın ya. Tamam. Çok iyi. Ah, bir de yakalayabilsek. Çok iyi. Isır ısır ısır. Güzel. Şunları da toplayalım. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Şu bizden ölmüş birisi. Allah rahmet eylesin kardeşimize. Oo, şunları toplayalım. Buraya neredeydi o? Biri kaçtı. Gel gel gel. Ulan ne hızlıymış. Kaçma işte de gel. Şurada birileri var. Büyük balıklar var. Allah! Kaç! Oo, sürü halinde parçaladılar beni. Ay ay. Bizimkilerin hepsi öldü galiba. Şuna bak. Aa, buradalarmış. Lan oğlum şuna dalsak var ya, hepimiz alırız lan. Allah. Tek yiyeceğiz. Bizimkiler gelmiyor korkudan herhalde. De git lan şuradan. Şunları da yiyebiliyoruz, deniz analarını. Şey, deniz yıldızlarını ana demişim. Onları da yiyoruz da şu an yok bunlar. Çok güzel. Lan çık git. Gel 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 gel. Sen gel, sen gel.
Şurada kim yakalasak kârdır. Tuttuk tuttuk tuttuk. Gel. Lan dalın şuna. Niye kimse yok? Zaten olmasın. Çok güzel. Gel buraya gel. He? Tamam, bulduk açık büfeyi. Ye ye, hızlı ye, hızlı ye. Lan çıkın. Bak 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 bak. Sizin var ya, dur şunu da yiyip geleceğim oğlum. Gelin bakayım, kimdi o, hanginizdi? Hanginizdi lan? Balon balon nerede? Ha, şuna dalalım. Yakaladık. Çok güzel, çok güzel. Lan oğlum, ısır şunu. Tamam, bu bizde. Lan çekil şuradan. Heh, şöyle. Oo, çok güzel, üç seviye olduk. Allah köpek balığı. Ona dalsak var ya hayatımız kayar. Yine temkinli yaklaşmaya çalışıyorum. Ay. Tek attı birine. Geliyor mu? Yok yok. Baksanıza. Şöyle az temkinli. Yukarıda o. Görüyorum gölgesini. Şunu da al. Şunu da al lan. Gelmesin. Biz hemen şuradan bir topuklasa mıydık? O beklesin, o beklesin. Onu da alacağız. Allah beni fark etti. Gelme lan. Çok iyi. üç seviye olduk arkadaşlar şimdiden. Ama aslında ona bir grup yapabilseydik saldırıda. Ne şöyle bir takılalım bakalım. Şöyle küçük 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 toplayalım bakayım. Gel lan şuraya. Sen de gel. Ah, kaçma işte be. Şurada bir şey var. Aa, balon balığı. O şişmez, şişmez herhalde. Hadi. Lan gelme oğlum. Lan al şunu ye. Lan oğlum bırak da yiyek şunu be. Dört olacağız. Ha, şurada beleş yemek. Aha, dört olduk. Çok iyi. Çok güzel. Bunları ye, bunları ye, bunları ye, bunları ye. Aa, dal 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 dal. Tamam, o bizde. O bende.
Çok iyi. Lan gelme. Ah. yedi. beş seviye olacağız. Çok yaklaştık hadi. Biri fark etti. Biri fark etti. Geliyor. Alemi kralı geliyor. Kaç lan. Kaç. Lan gelme. Oo. Eyvallah kardeşim. Kendini bize heba ettin. O gelse var ya arkadaşlar. Tek atardı bize bu halde gene. Onu ben alacağım. Onu aklımda o benim. Gel lan şuraya. Aa, ıstakoz mudur? Aynen. Lan öldürsene şunu. Aha beş olduk. Çok iyi. Çok güzel, çok güzel. O köpek balığını yiyeceğim arkadaşlar. Kafaya koydum. Oynaması bayağı eğlenceli de. Biraz daha balık bulabilsek sürü halinde. Aa şu alttakini de alacağım. Çok iyi. Şeyler de arttı. Vuruş hasarımız şimdi. Ağzımız da büyüdü ya, kendimiz de büyüdük. Hadi altı ol. Çok güzel. altı olduk arkadaşlar. Nereye gitti o balık? Bir de şurada var. Tamam. Gel buraya. Vuruşumuz yedi sekiz oldu can. Şey e, hasar vermemiz arkadaşlar. Çok iyi. Tamam, şurada var hala. Çok güzel. Şöyle şuna da dalalım. Gel lan buraya, kaçma. Oy. Nereye gittin? Bu bize almış daynar. Bunlar bize saldırı kurdu da. Nereye gitti lan? Göremiyorum. Bir yere kaçtı o, bir yere kaçtı. Neyse ben onu bulacağım. Neyse şunu da bir idare edelim de şimdi. Onlar sürü haline dalmıştı. Herkese kinim var. Bekleyin siz. Çok güzel, yedi de olduk. Şurada bir balık daha var. Bayağı büyüdük ya. Hayvan gibi bir şey olduk. Heh? Çok güzel. O deniz anasını yerken ben de onu yedim. Oo, bayağı bir yemek çıktı bize buradan. sekiz olduk. Deniz anası burada mıydı? Yedik mi biz onu ya? Yedik galiba. O kadar her yere saldırdım ki. Allah, bunlar bizi yer mi? Yerler, yerler, yerler. Kaçmakta fayda var. Şuna da dalalım.
Çok iyi, çok iyi. Şöyle bakıyorum hemen arkama, hiç kimse yok. Şu, ye lan ye. dokuz olacağım. Şimdi biraz büyük balıkları mı da alsak, ne yapsak acaba? Kesmiyor onlar bizi. Bunlar çok küçük ya. Biraz büyük balık bulmamız lazım. Aha. O sendin ha. İkiniz gelin lan, ikiniz gelin. Ben daha büyüğüm oğlum sizden. Çok güzel, dokuzda olduk. Oo, şuna bak maşallah. Hayvan gibi olduk ya. Şun, şuna dal bakayım. Tamam, bu bizde. Tuttuğumuz daha bırakmıyoruz. Siz eskisi gibi bizi küçük mü sandınız ha? O köpek balığını bulayım, dalacağım. Hemen dalacağım hatta. Ama nerede onu bilmiyorum şu an. Şu ileride bir balık daha vardı. Ha, buldum. Gel buraya. Sen onu, ben de seni. Çok iyi. Islak şunlara da karideslere gerek yok aslında da. Aha, katil balina bunlar. Hadi hadi. Yunus mu lan bunlar? Kimin gücü kime yeterse. Benim yetiyormuş. Gel gel gel, kim varsa yerim. Oha, kaç kişiye birden kafa tutuyorum. Lan ne oğlum, hayırdır lan? Sen de gel, sen de gel. Oy, bu çok büyük. Hemen büyümemiz lazım, hemen. Burada katliam yaptık, katliam. Lan dalmayın sakın. Ha? on bir, on bir olduk. Bunu da öldürmüşüz ya. Hadi on iki olacağız. Şunu öldürdük mü on iki. Oha, yirmi, yirmi vuruyoruz. Vur vur, parçala hepsini.
Şunu da, şunu da parçala. Çek içime. Oo, on iki. Bayağı hayvani bir şey olduk. Topla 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 Nevali, topla topla. on üç olacağız. Bu yunuslar fenaymış. Hepsine tek attım neredeyse ya. Burada neye parçaladık? Par Kuyruğu gidiyor herhalde onun aşağı doğru. Topla topla topla. Of, on üç. on dört. on beş. Büyük bir şey parçaladık. Ya parçalıyorsak artık. Şu kuyruğu mu ya? Şunu da yiyelim bakalım. Çok iyi. on beş seviye. Çok fena büyük bir şey olduk. O köpek balığı buraya gelecek. Daha büyük bir balık arıyorum ya. Balina, daha büyük bir balina olabilir mesela. Ya alemi kralı geldi. Kaçın öyle. Oo, bu ne lan? Vatoz mu? Gel buraya. Gel gel. Kayıp balık Memo koydum kendi adımı oyunda. Şunu da hemen toplayalım. on altı olacağız. Ya şu büyük balığı arıyorum da. Daha derinlerde mi acaba? Nerede bu? Aha, bir şey gördüm. Gölgesini. Nerede o? Bu mu lan? Gel gel gel. Bu değildi ama çekiç balığı görmüştüm ben. Abi zaten büyük ihtimal bunu parçaladık. Hop, on altı mı? on altı olduk. Oha be. Şimdi sadece o büyük köpek balıklarını arıyorum. Gel bakayım sen. Kaçma kaçma öyle gel. Ya sen onu alırsın da biz seni alamaz mıyız? Oğlum bizim adamı da mı içimize çektik lan, ne oldu? Onu da mı yedik? Vallahi bilmiyorum da her şeyi yedik. Nerede olabilir o köpek balığı? Nerede olabilir? Hiç fikrim yok. Daha derin bir yer varsa şuradan mesela gidelim.
Ya bunlar artık çerez bizim için. Ama yiyeceğim mecbur. Çok fazla çekiyoruz ya. Baksanıza. Aha gemi. Aa buradalar. Gelin lan buraya. Yakaladım. Oo. Sen kime saldırıyorsun ha? Çek çek çek. on sekiz level olmuşuz. on dokuz. Bayağı birilerini öldürmüşüz be. Hadi yirmi. yirmi de olduk. Bayağı bayağı arttık. Bayağı bayağı. Daha ne yiyeceğiz merak ediyorum be. Aha gel lan buraya. Çekiç balığı olması lazım. yirmi bir. yirmi bir geliyor. yirmi bir geliyor. Aynen yirmi bir olduk. Buradan daha derin bir yer daha neresi var? Şöyle gaz mı? Aha. Bu mu lan köpek balığı? Gel buraya. Aynen bu. Arkadaşlar şu köpek balığını da bir yiyelim. Çok iyi. Bu ne ya? Çerez gibi geldi. Nereye gitti ya? Öldü mü? Püf, ben de bir şey sandım. Baya baya erken öldü. Oy. Şu, şuna da alalım hemen. Şöyle çekin bizim piranalar. Yiyin çocuklar. Bizim, benim ilk başladığım yerlere benziyor buralar. Şöyle az derinlere ineyim bakayım ne var. Gene aynı yere gelmişiz. Şöyle gideyim az. Yiyin çocuklar yiyin. yirmi iki level olduk. Az daha şuralara gitmek istiyorum arkadaşlar. Ee, videonun sonuna yaklaşıyorum ama şuraları da merak ettim ne var ne yok diye. Daha büyük bir balık görürsem yiyeceğim. Ama şu an en büyük benim büyük ihtimal.
Şöyle gün yüzüne çıkabiliyoruz mu? Yok, oyun çıkarmıyor. Bakış bile atamıyoruz. İnin daha derinler yok. Aha, aha buldum. Sen gel bakayım buraya. Şuna saldırıp öyle video bitireceğim arkadaşlar. Şu an en büyüklerden biri bu çünkü. Ama en büyük şu an benim, evet. Bu da bitti. Bir vuruşumuz yüz vuruyor zaten be. yirmi üç level olduk. Topla topla Nevali, topla topla. Çok iyi. Heh, gel buraya. Yakaladım sizi. Kaçma öyle, kaçma. Sıkışma, gel. Oh. Biz daha girmiyoruz zaten buralara, giremiyoruz. O kadar büyüdük ki. Ee, arkadaşlar burada bırakayım oyunu. Çünkü e, çok büyük oldum. Bende de büyük yok şu an. Beni ye- yiyebilecek de yok. yirmi üç seviyem, yirmi dört olacağım hatta. Hayvan gibi bir şey olduk yani kısacası. Şöyle bir baksanıza. Baya baya büyümüşüm. Şöyle çirkinliğime bakın. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.